Beni yenemezsin. Beni yenemezsin. Seni öldüreceğim. Eyvah. Beni sen yenemezsin. Şerefsiz oğlu şerefsiz. Senin o büyük Shadow son hız darbe. Ve keskin bıçak hamlesi gelsin. Wow. Wow. Ah, iyiydi. Çabuk şey. Sen çabuk en iyisi yenil. Eyvah. Eyvah. Ne yaptı bana? Şerefsiz oğlu şerefsiz. Şimdi son darbe hamlemi deneyim oldu. Ha, yeah. Titanı. Şimdi döner hareketimi yapayım. Allahu Ekber. Böyle yenilirsin şerefsiz oğlu şerefsiz. Yenil bakalım Titan. Şimdi seni burada alt etmezse benim adım da Furkan İşlek olmasın. Gel bakalım Titan. Senin ağzına sıçarım lan. Piç oğlu piç. Ay pardon arkadaşlar, sizin yanınızda bu küfürleri kullanmamalısın. Titan bak az önce beni yendiğin gibi beni yenemezsin. Buradan Abdullah arkadaşıma kapak olsun bu. Yani Allahu Ekber. Allahu Ekber Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu Ekber. Vallahu Ekber. Allahu Ekber. Kafa vuruyorsun sen. Allahu Ekber. İşte böylesin. Yeah. Şimdi Titan'ı yenme zamanı. Furkan İşlek 6. sınıf 7. sınıfa geçecek bu yıl. Buradan Resul arkadaşıma çok selamlar olsun. Abdullah sana da. Az önce söylediğim. Bak Shadow gölge biraz zorlandı ha. Of ya. Her günkü gibi aynı hamle yapamam arkadaşlar. Ben burada Furkan İşlek olarak lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Furkan İşlek. Instagram sayfamı her gün takip edin. Ulan Titan'ın hakkı çok kaldı. Ulan kaybedeceğim.
En iyisi ben pes edeyim. Evet arkadaşlar. Güle güle, ben pes ediyorum. Hayır, en iyisi ben pes etmeyeceğim. Ben kavga edeceğim. Pes edemem. Pes edemem. Arkadaşlar size güle güle. Hayır arkadaşlar. Elveda diyerek kalmadım. Arkadaşlar size çok teşekkürlerim var. Hadi bye. <gasps> Beni bir almadan yener misin sen piç oğlu piç? Bay bay. Arkadaşlar şimdi bu gölgenin artık kaybedeceğim. Ben gölgeyi bir kez yenilmekte tövbe ederim.